Mantar hastalığı dermatofitoz denilen bulaşıcı bir hastalıktır ve dünya çapında yapılan bir araştırmaya göre her yıl 700 bin üzerinde insan mantar hastalığı teşhisi için doktora gitmektedir. Bunların dışında mantar hastalığına yakalanan ancak tedaviye lüzum görmeyip kendi kendine geçmesini bekleyen bir o kadar daha hasta mevcuttur. Bilmek istersen kanalı olarak mantar hastalığını evde tedavi edebileceğiniz 7 tedavi yöntemini sizler için hazırladık. Videoda verilen yöntemler oldukça iyi araştırılıp denenmiştir ancak her ihtimale karşı bu tedavileri uygulamadan önce doktorunuza başvurmanızı tavsiye ederiz. Nem ağacı ilk olarak Kızılderililer tarafından keşfedilmiş ve mantar tedavisi ve doğal toksin sökücü olarak uzun yıllarca kullanılmıştır. Bu ağacın özünü kullanarak derinizdeki mantarları ve hastalık yapıcı diğer mikropları kolayca yok edebilirsiniz. Nasıl kullanılır? Yaprakları birkaç dakika kaynatın. Mantardan etkilenen bölgeyi su ile yıkayın. Kaynattığınız yaprakları mantarlı bölgenin üzerine koyun. Cildinizin tahriş olmaması için yaprakları çok uzun süre kaynatmamaya dikkat edin. Hindistan cevizi yağı ciddi miktarda yağ asidi içerir ve bu sayede mantarlı hücrelere zarar vererek yok edebilirsiniz. Ancak Hindistan cevizi yağı sadece küçük boyuttaki deri hastalıklarının tedavisinde işe yaramaktadır. Eğer mantarın boyutu büyük ise daha ciddi ilaçlar kullanmanız gerekmektedir. Nasıl kullanılır? Hindistan cevizi yağını enfeksiyonlu bölgeye günde 3 kez sürün. Mantar yok olduktan sonra bile Hindistan cevizi yağını kullanmaya devam edin. Hindistan cevizinin nemlendirici özelliği başka mantarların oluşmasını engelleyecektir. Elma sirkesinin mantar karşıtı özellikleri sayesinde mantardan etkilenen bölgeniz kaşınmayacak ve kurumayacaktır. Aynı zamanda elma sirkesi vücudun pH seviyesini de düzenleyerek yeni mantarların oluşmasını engelleyecektir. Nasıl kullanılır? Bir pamuk parçasını elma sirkesine batırın ve mantardan etkilenen bölgeye sürün. Bu işlemi günde 3 kez tekrar edin. Sirkeyi sürdükten 15 dakika sonra bölgeyi yıkayabilirsiniz. Çay ağacı yağı yüzyıllardır antibakteriyel özellikleri sayesinde mantar tedavisinde kullanılmıştır. Günümüzde de deri enfeksiyonlarının tedavilerin yanı sıra güçlü bir detoks maddesi olarak da kullanılır. Nasıl kullanılır? Çay ağacı yağını az miktarda Hindistan cevizi yağı kullanarak seyreltin. Etkili bölgeye günde 3 kez sürün. Eğer hassas bir cildiniz yoksa çay ağacı yağını seyreltmeden etkili bölgeye doğrudan uygulayabilirsiniz. Zerdeçal iltihaplara karşı güçlü özellikleri ile bilinir. Zerdeçalın içinde bulunan kürkümin adlı birleşen ise mikroplanmayı önleyici özellikler gösterir. Nasıl kullanılır? Dilerseniz zerdeçalı çayınızın içine veya yemeklerinizin içine ekleyerek tüketebilirsiniz. Zerdeçalı doğrudan tüketmek mantar enfeksiyonlarına karşı daha etkilidir. Su ile karıştırıp macun haline getirerek mantarlı bölgeye sürebilirsiniz. Bu yöntemi kullanırsanız macunu mümkün olduğunca uzun süre mantarlı bölgeyi yıkamadan bekletin. Zerdeçal tedavisi sonucunda cildiniz sararmaya başlayabilir ancak merak etmeyin. Birkaç gün içerisinde bu etki geçecektir. Sarımsak herhangi bir enfeksiyon söz konusu olduğunda Başvurduğumuz ilk şeydir. Diğer deri hastalıklarında olduğu gibi mantarların tedavisinde de sarımsak oldukça etkilidir. Nasıl kullanılır? Sarımsağı ezip cildinize sürmeyin. Bu yöntem cildinizin saatlerce kaşınmasına yol açabilir. Sarımsağı ezip zeytinyağı ile karıştırın. Bir parça pamuğu bu karışıma batırın ve mantarlı bölgenin üzerine koyun. 2 saat kadar pamuğu bekletin ve sonra o bölgeyi yıkayın. Günde 2 kez bu yöntemi deneyin. Etkiyi kısa zamanda fark edeceksiniz. Güney otu, diğer adıyla oregano, içerdiği timal ve karvakrol sayesinde mantarların büyümesini engeller. Nasıl kullanılır? Yağı derinize doğrudan damlatmayın. Öncesinde mutlaka su ile seyreltin. Seyrelttiğiniz yağı etkili bölgeye günde 3 kez uygulayın. Cildinizi daima kuru ve temiz tutun. Ayakkabı seçerken ayakkabınızın içinin mutlaka hava alıyor olmasına dikkat edin. Spor salonu, plaj gibi halka açık yerlerdeki duşları ve soyunma odalarını kullanmamaya özen gösterin. Eğer mutlaka kullanmanız gerekiyorsa çıplak ayakla kullanmayın. Özellikle yaz aylarında çoraplarınızı ve iç çamaşırlarınızı her gün değiştirin. Sıcak günlerde çok dar elbiseler giyip dışarı çıkmayın. Havlu, çorap, iç çamaşırı, çarşaf gibi eşyalarınızı kimseyle paylaşmayın. Başkalarının eşyalarını da kesinlikle kullanmayın. Herhangi bir hayvanı sevdikten sonra mutlaka ellerinizi yıkayın. Spor yaptıktan hemen sonra duş alın. Terli terli beklemeyin. Parmaklarınızı ve tırnaklarınızı temiz tutun. Özellikle tırnak aralarının temizliğine dikkat edin. Halihazırda mantardan etkilendiyseniz ne yapmalısınız? Cildinizi mümkün olduğu kadar kuru tutun. Yumuşak havlu kullanın ve vücudunuzun bir bölgesinde kullandığınız havluyu başka bir bölgenizde kullanmayın. Bunu yaparsanız enfeksiyonun yayılmasına yol açabilirsiniz. Dar tayt, pantolon ve iç çamaşırı giymekten kaçının. Cildi tahriş etmeyecek kumaşlar kullanın. Özellikle koltuk altınız ve kalçalarınızı örten giysilerin kaliteli kumaştan yapıldığına emin olun. Eğer herhangi bir sebepten dolayı dar giysiler giymek durumundaysanız koltuk altınıza ve bacak aranıza pamuk yerleştirin. Bu şekilde sürtünme ve tahrişi engelleyebilirsiniz. Mantarların oluştuğu bölge oldukça kaşınır ancak kendinizi tutun ve kaşımayın. Mantarlı bölgeyi kaşımak cilde daha fazla zarar verir ve mantarı büyütebilir. Mantar enfeksiyonuna yakalandıktan sonra parfüm ve herhangi bir deterjan ile vücudunuzu temas ettirmeyin.